İstanbul Haliç Kano ve Kürek Sporları Merkezi'nde hem öğrencilere hem de vatandaşlara ücretsiz eğitim veriliyor ve ortaya bakın nasıl görüntüler çıkıyor.
Hem serinliyoruz hem de spor yapıyoruz. İkisi aynı anda.
Eğitim verdiler bize kürekler nasıl kullanılır diye. Ufak bir briefingden sonra başladık hemen.
Denizin maviliklerinde hem eğlendiler hem öğrendiler.
Yaz tatiline çıkan öğrenciler ve vatandaşlar bu sıcak havanın keyfini Haliç'te kanoyla çıkarıyor. Nasıl geçiyor?
Güzel.
Ben çok istiyordum. Hayalimdi. Çanakkale'den geldim bunun için. Bindim ve şu an çok mutluyum. İlk seferim ama güzel gidiyor yani düşmedim şu ana kadar. <laughs>
Çok keyifli aslında. Yüzmek beni mutlu ediyor. Ben o yüzden bu spora başlamıştım.
İkinci kere geliyorum ve gayet keyifli geçiyor şu an.
İlk kez biniyorum.
Bu benim ikinci binişim.
Benim ilk kez deneyimim. Şu anlık süper gidiyor. Her şey yolunda. Düşme tehlikesi yaşamadık da ama çok ıslandık.
<laughs>
Daha önce yapmadığım çok keyifli. Öğreniyoruz yavaş yavaş.
Çok güzel oluyor.
İstanbul Fatih Belediyesi Haliç Kano ve Kürek Sporları Merkezi'ne ilgi ise bir hayli yoğun.
Peki kano eğitimine kimler gelebilir?
Evet, kano eğitimlerine 15 yaş üzeri tüm vatandaşlarımız başvuru yapıp gelebilirler. Öğrenciler için 7-15 yaş arası yaz okulumuz mevcut. Yaz okuluna gelebiliyorlar.
Yaz okulunda burada kano eğitimi alıyorlar. Başka neler yapıyorlar?
Kanonun dışında kürek, yelken ve dragon etkinliklerimiz var. Günlük kano derslerimiz var. Bir de 4 haftalık derslerimiz bulunuyor. Eğer uzun ders almak isterse vatandaşlarımız ayda 8 kere gelmiş oluyorlar.
Peki kano kolay öğrenilen bir şey mi?
Ya şöyle, karada bir 10-15 dakikalık bir eğitimimiz oluyor. Daha sonra suya inişimiz var. Herkesin yapabileceğini düşünüyorum. Yüzmeyi bilmesi yeterli.
Bence çok zevkli.
Tabii ki de çok keyifli. Yani hele suyu, yani suyu sevenler için daha bir keyifli olduğunu düşünüyorum.
Herkese tavsiye ederim.
Evet, oldukça keyifli. Süper.
Yoruluyorsun ama yani o yorulma hissi bile sana zevkli geliyor yani.
Eğlenceli olacağını düşünüyoruz. İnşallah batmayız.
Çok fazla düştüm.
Çok eğlenceli. Arkadaşlarımızla güzel vakitler geçiriyoruz. Suya düştüğümüz zamanlarımız oluyor. Daha çok eğlenceli.
Çok iyi geliyor. Bazen insan denize atlamak istiyor.
<laughs> Bizler de buraya kadar gelmişken Haliç'te kano eğitimine katılmak istedik. Ben ilk kez deneyimliyorum. Peki benim gibi ilk kez kanoya binenler neye dikkat etmeli? Hemen hocamıza soralım. Hocam neye dikkat etmeleri gerekiyor? Ben binmeden önce bir tık korkmuştum ama şu an çok keyif alıyorum açıkçası.
Evet, açıkçası ilk önce korkusu olup da sonradan kanoyu deneyimleyenler çok seviyorlar. Daha sonra da derslere katılım sağlıyorlar. Suyu sevdikten sonra yüzmeyi de biraz bilmeniz yeterli. Çok keyifli bir spor. Tavsiye ediyorum herkese. <laughs>
Ben de özellikle çok fazla tavsiye ediyorum. Çok keyifli, çok eğlenceli. Hiç de korktuğunuz gibi olmuyor diyorum. Ve bizler şimdi bu güzel Haliç'i kanoyla bir tur atıp geleceğiz.
Düzenlenen farklı seanslarla öğrenciler ve vatandaşlar ücretsiz bir şekilde eğitim alabiliyorlar.